A, B, O, C dörtgen ve koordinatlar verilmiş. Yukarıdaki verilere göre A, B, O, C dörtgeninin alanı kaç birim karedir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunu çözmenin birkaç yolu var ama bakın en kestirmesi şudur. Bakın şu şekilde bu şekli bir dikdörtgene tamamlarsak sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu uzunluk 12'dir. Dolayısıyla yukarısı da 12'dir. Şuraya kadar 6 olduğu için şurası da 6'dır. Burası da 6'dır. Bakın şu yükseklik buranın ordinatı olduğu için 9'dur. O zaman burası da 9'dur. Şuraya kadar 5 olduğu için burası da 4'tür. Bakınız büyük dikdörtgenden şu küçük alanları çıkardığımızda istediğimiz bölgenin alanını buluruz. Büyük dikdörtgenin alanı 9 çarpı 12'den 108'dir sevgili arkadaşlar. Bakınız şu alan ne olur? 6 çarpı 9 bölü 2'den 27 olur. Şu alan ne olur? 4 çarpı 6 bölü 2'den 12 olur. Toplam 39. 39'u çıkardığımız zaman 108'den 69 buluruz cevabı. Yani cevabımız D'dir.